Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sözcükte anlamı bitirdik şükür. Orada rahatladık hocam. Sıkıntımız kalmadı konuyla ilgili. Şimdi sıra geldi uygulamasına. Uygulamasında da böyle çok önemli konuları ele aldım arkadaşlar. Deyimler gibi, ikilemeler gibi ya da anlamsal bazıları nitel anlam, nicel anlam falan fistan gibi çok lazım olacağını düşündüğüm değerli birkaç konuyu ele aldım. Şimdi onlarla ilgili uygulamalar yapacağız. Sonrasında da inşallah ne göreceğiz hocam? Artık cümlede anlam gelecek. Cümlede anlamı bitireceğiz. Sonrasında zaten malum kampımız inşallah başlayacak. Peki hocam uzattık, başlayalım. Ne diyor? Aşağıdaki deyimlerin anlamlarını söyleyiniz. Bismillah. Sizin için tam 6 tane çok orijinal, çok fazla duymadığınızı düşündüğüm deyimler seçtim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hemen başlayalım. Ağız tamburası çalmak. Bu ne demek be? Tambura çalmak, saz çalmak vesaire çalmak. Hani böyle eğlenmek amaçlı, güzel vakit geçirmek amaçlı yapılan eylemler güzel, eyvallah. Yani biraz zaman geçirme mantığı sanki içeriyor. Ağız ağzıyla yani konuşarak, işte konuşarak oyalamak anlamına gelen arkadaşlar bir deyim. Ağız tamburası çalmak. Yani bir anlamda böyle lafı dolandırmak, uzatmak değil mi? Oyalamaya çalışmak konuşmalarıyla anlamlarına gelen bir deyim. Şimdi sınavda metin içerisinde gelmesi bizim için avantaj tabii ama şöyle sorular var arkadaşlar. Mesela metni veriyor, parçayı veriyor. Hangi deyim bunu karşılar? Bismillah, metni çok iyi anladın da hangisine denk gelir? O yüzden lütfen gerçek anlamda zorlamaya çalışınız kelimeleri, deyimleri. 9 yorgan eskitmek. Bismillah, bu ne demek olabilir? 9 yorgan eskitmek, yani onlarca yorgan değiştirmek ki zamanla uzun süre sonraları, yani hocam uzun ömürlü olmak, çok yaşamak anlamında çok yaşlı kimseler için 9 yorgan eskitti o ifadesi kullanılır. Güzel. Gemi azıya almak arkadaşlar. Bu ne demek? Geçtiğimiz sene sanki böyle videoda yer vermiştim buna. Diğerlerini çok kullanmamıştık ama gemi azıya almak güzel bir deyim. Gemde bakın dikkat, bir kesme işareti var. Kesme işareti zaman zaman anlam karışıklığını gidermek için de kullanılıyor. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Burada da onu yapmışız. Peki hocam nedir bu? Hani atın ağzına takılan işte kontrolü sağladığın gem. Ama onu azıya alırsa, yani azı dişine alırsa artık kontrol senden çıkar, öyle sağa sola çekeyim yönlendireyim yapamazsın. Kontrolden çıkmak anlamını taşıyan bir deyim arkadaşlar, gemi azıya almak. Güzel bir üçlüydü. Eyvallah, saygı duyuyoruz, uğurluyoruz. Gözden sürmeyi çalmak. Bu ne demek be? Gözünden sürmeyi çalmak. O senin gözünden sürmeyi çalar, dikkat et. Hırsızlıkta arkadaşlar artık ustalaşmış, bunu bayağı iş edinmiş kimseler için kullanılan bir ifade. Yani artık hiçbir şey çaktırmaz, asla en ufak bir işaret bırakmadan halleder anlamına geliyor. Minder çürütmekse boş boş oturmak. Hani böyle işsiz güçsüz oturmak anlamlarını taşıyan bir deyim arkadaşlar. Böyle tembel tembel oturursun ya, hiçbir iş güç hiçbir şey yapmazsın. İşte aslında minder çürütmek tam olarak onu karşılıyor. Dikkat. Cim karnında bir nokta. Bismillahirrahmanirrahim. Cim karnında bir nokta var hocam bizim de yani az çok bir Arapçamız, bir şeyimiz var yani. Dikkat. Cimdeki artisti yakalamış olmalısınız. Peki hocam uzattım. Cim karnında bir nokta. Bakın cimin karnı burası. Eyvallah. Küçücük bir nokta. Yani hocam cahil kimseler için vurgulanan bir ifade arkadaşlar. Cim karnında bir nokta. Hatta çok cahil kişiler, aşırı cahil kimseler için Bu ifade kullanılır. Bakın dikkat, yani koskoca bir derya burası. Burada sadece bir noktasın anlamına gelen bir ifade, cahil kimselere bir gönderme amaçlı kullanılıyor bu deyim. Peki hocam uzattık, çok önemli, çok farklı 6 deyim konuşuldu. Gelin isterseniz şimdi biraz ikilemeleri konuşalım. Yine çok değerli konulardandır. Tıpkı deyimler gibi. Bakalım bizden ne istiyorlar? Ne diyorlar? İkilemelerin görevini ve kuruluşunu söyleyiniz. Hocam görev derken sıfat mı, zamir mi, isim mi, zarf mı neyse artık, yani zamir olmasın da sıfat, zarf vesaire neyse. Kuruluşu bakımından soruyorsa hocam neye bakıyorduk? Aynı kelime tekrarı, farklı kelime tekrarı, işte ne bileyim zıt anlamlı kelime tekrarı, biri anlamlı biri anlamsız falan fistan. Mesela ilk örneğe bir bakalım. Gelin arkamıza bir yaslanalım öncelikle. Şöyle kafalar bir rahatlasın, bir telaşla işlemeyelim dersi. Acelemiz yok. Konuşmaları sık sık kesildi ve alkışlandı diyor. Eyvallah. Sık sık kesildi. İkilemeyi yakaladım hocam. Güzel, harika. Aynı kelime tekrarı olduğunu gördüm kuruluşu bakımından. Peki görevi bakımından nasıl kesildi? Sık sık. Yani burada aslında bu eylemin nasıl yapıldığını söyleyen bir ifade, ne aralıklarla yapıldığını zarf olarak kullanılmış. Eylemle alakalı olduğu müddetçe zarfa gidebilirsiniz. Güzel, bunu anladık. Kimsenin onunla ıvır zıvır konularda bir araya geleceğini sanmıyorum diyor. Şimdi ıvır zıvır ifadesi ne için kullanılmış? İsim için. Nasıl konu? Ivır zıvır konu. Yani burada arkadaşlar görev bakımından sıfat iken kuruluşu bakımından ikisi de anlamsız kelime grubuna girecek. Çünkü ne ıvırı ne de zıvırı kullanıyoruz. Haydi Canan hocam ne diyor üçüncü örnek? Onun için olur olmaz şeylerle uğraşmak daha eğlenceli. Nasıl şeyler? Olur olmaz şeyler. Görev olarak sıfat. Kuruluş bakımından arkadaşlar olur olmaz. Olumlu, olumsuz. Zıt anlam deme. Lütfen bak, zıt anlam dediğini duyuyorum. Zıt anlamlı kelimeler değil. Asla. Zıt anlam ne hocam? İyi kötü işte bu. Bu kadar. Alttaki gibi. İyi kötü geçinip gidiyoruz derken görmeliydim mutluluğunu diyor. Nasıl geçinip? İyi kötü geçinip, bakın eylemsinin önüne gelmiş. Eylemsiyle niteleyebilir zarflar biliyorsunuz. Sıfat oldu, zarf oldu. İki önemli göreve dikkat çektik. İyi kötü kuruluş bakımından zaten söyledik ama tekrar olsun. Zıt kelimelerin, zıt anlamlı kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşmuş. İkilemelerden soru gelebilir arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Hani bunu sormasa bile, bu konuştuğumuz hiç gelmese dahi ikilemeler paragrafta, Ceyhan'da Denizli'de demiştik. İkilemelere yer verilmiştir. Gelir. İlla ki bir yerlerde ikileme bulmanız gerekecek sınavda. O yüzden hakim olmanızda fayda var. Aynı kelime tekrarı mı, zıt mı, yakın anlam mı vesaire mi, onları da bilmenizde büyük fayda var. Peki uzattın hocam. Devam. Altı çizili sözcüklerin nitel mi, nicel mi olduklarını söyleyiniz demişiz. Evet, hemen bir ekranımıza bir bakalım şöyle. Bir kayma gitme olmasın, bir toparlayalım sayfayı. Harika hocam, müthiş. Devam. Ne diyor? Çamın en uzun dallarını budamak istedi diyor. Şimdi buradaki uzunluk ölçülebilir bir kavram değil mi nihayetinde? Doğal olarak biz buna nicel diyeceğiz.
Ölçülebilirler, nicel ölçülemezler. Nitel bu kadar. Evime yakın bir okul olsa harika olacak diyor. Buradaki yakın ifadesi de yine arkadaşlar çok rahat ölçülebilir bir ifadedir. Değil mi? Bu da niceldir. Onun ne kadar yüksek idealleri olduğunu biliyoruz. İdeallerinin yüksekliğini ölçmek mümkün değil, değil mi? Bir binanın yüksekliğinden bahsetmiyoruz. Nitel. Geniş bir odası olmasını çok istiyordu diyor. Nasıl oda? Geniş oda. Burada da miktar var aslında. Yani yine ölçülebilir bir ifade nicel. Bize karşı soğuk davranıyordu. Davranışın soğukluğu ölçülemez doğal olarak nitel. Yazarlar içerisinde en sığ olanıydı. Yani bilgi bakımından, eser sayısı bakımından vesaire bakımından sığ olan, yani derin olmayan, tabii ki ölçülemeyen bir ifade bu. Artık neyi kastediyoruz cümlede hiç önemli değil ama anlamsal olarak sığlık tabii ki ölçülemez. Nitel bir vurgu yapılmış burada, değil mi? Denizin sığlığından bahsetmiyor. Yazarın sığlığı, kişinin sığlığından bahsediyor. Mümkün değil, ölçülemez. Nitel güzel. Nitel nicel anlamı genelde ALES'le tercih ediyorlar arkadaşlar. Ales biliyorsunuz akademik lisans üstü eğitim sınavı. Yani bunu yapıyorlar. Gelebilir. Belki orada kullanılabilir. Siz de sanmıyoruz TYT'de çok kullanılacağını ama gelirse diğer anlam konuları içerisinde en değerli başlıklardandır. O yüzden 3. sıraya bunu koymuş olduk. Evet, sizin için biraz biraz önem taşıyacak anlam konusunda somutlama, soyutlama başlığımız var. Ne diyor? Altı çizili ifadelerde somutlama mı, soyutlama mı vardır? Gelin bakalım isterseniz. Sensizlik her zaman benim karşımda dimdik duruyor diyor. Şimdi sensizlik tek başına soyut bir şey tabii ki. Ama karşımda dimdik duruyor derken onu benzetmiş, kişileştirmiş değil mi? Doğal olarak orada bir somutlama yapmış. Hemen bir altına yazalım hocam. Eyvallah. Ne diyor? Her şeyden önce buz tutmuş cesareti ön plana çıktı diyor. Cesaret tabii ki soyuttur. Buz tutmuş cesaret derken burada da çok net bir somutlama dikkat çekiyor. Bu arabanın uzaklaşması hasrettir diyor. Arabanın uzaklaşması normalde gitmesi, gözden kaybolması somut bir eylem, somut bir durum konuşabilirsem. Hasrettir derken ne yapmış arkadaşlar? Soyut bir hale çevirmiş. Soyutlama. İçinde yarım kalmış su bardağı gibi duran sevgiyi dışarı çıkar diyor. Bismillah. Bu nasıl bir cümle ya? Yarım kalmış su bardağı gibi duran sevgi. Bismillah, gülmemek için evet kendimi tutuyorum. Tabii kendi sözüm olunca da tabii ki gülemeyeceğim. Kendimi harcamayacağım. Evet. Ne diyor? Sevgi, tamam, sevgi normalde soyut ama su bardağı gibi durmasından bahsetmiş. Onu bir anlamda somutlamış. Buraya kadar her şey yolunda. Harika hocam. Ve son noktamız tabii ki somutlama soyutlamaya baktık. Nitel ve nicele baktık. Eyvallah. İkilemeler ve deyimleri de gözden çıkardık, aradan bir çıkarmış olduk. Rahatladık o anlamda. Ne kaldı hocam? Cümlede anlam kaldı sadece. Cümlede anlamı konuşacağız. Her şeyle yine iki video muhtemelen düşünüyorum arkadaşlar cümlede anlam için. Çünkü konu çok fazla. Ardından bir de uygulama atarız. Sonrasında da çok beklediğimiz, tabii yaklaşık Bir ay falan oldu, bir ay önce falan böyle bir çıtlatmıştım arkadaşlar paragraf kampı yapacağız diye. Şimdi zeminini hazırladık, her şey hazır diyebilirim. Yavaş yavaş böyle son noktaları, son rötuşları yapacağız. Ve inşallah bomba bir kamp sizi bekliyor olacak. Kampta birçok kitaptan, 4-5 kitaptan rahat sorular çözeceğiz. Çok kolayından çok zoruna doğru müthiş bir sıra izleyeceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Güzel sürprizlerimiz var, onun için de aslında hazırlıklar yapıyoruz. Bakalım neler olacak. Görüşeceğiz inşallah kampta ama tabii onlardan da önce cümlede anlamda görüşeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.